Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yine ikincisini çekiyoruz.
Kapılarımız böyle trabzanmış.
Adınız neyse onu yazıyorum demiştim.
Kapılar böyle.
Şu anda bir kişi yazmış ama bir sürü yazmış. Abone, aboneymiş bize de. Gördüm. Zaten ben bir yerden görüyorum. Dur ya.
Yo yo ben orada duymadım. Aynen ben canım yo ben öyle ben ısmarlarım ısmarlarım.
Bir Ahmet Kral dokuz.
Ben öyle şey değilim.
Zaten vardı da ama gitmiş bu.
Ama karşımdaki insanı salak yerine koymak zoruma gidiyor.
O yüzden yeniden yapıyoruz. Kim isterse adını yazsın. Yapıyorum. Hatta bunu kaydedeceğim. Tamam. Seninkisi bitti. Rotate. Bir de Aliya Mistav doksan sekiz. Bu kız ama erkek isimlerini yazmış. Herhalde onları herhalde arkadaşları. Arkadaşları yazamadığı için kendisi yazmış. Durun arkadaşlar. Aliya Mistav doksan sekiz. Arkadaşlar burada kızları buraya, erkekleri de buraya katıyorum. Bir de Roblox Studios yirmi üç on altı. Ve kine kalıbine libdine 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 çikine kalıbine.
Hamza ne yapıyor?
Şunu da Ahmet'in yanına getirelim.
Eyvallah. Ben öyle annemi aradım.
Bunun adı herhalde Exo'ymuş.
Cuma falan ben ha.
Bana söyledi.
He öyle dedim. Öyle annem valla biz eve demiş ki he dedi dedim dedim adam bakanlıkta adam demiş ki hani Hamza orayı süpürür belki bir e dedi iyi yapmışsın.
Tek abone olanlara yapıyorum.
He git Hamza orayı süpür anne dedim.
Bir de Cinar İstev doksan sekiz.
Hani dedim niye gitmiş dedi oraya dedim. Hani adam demiş ki dedi hani adam sana demiş ya kapıyı süpürür diye.
Peki. Oh, gövdesi güzelmiş.
Hani belki bura hani sen dedi adam demiş hani belki belediye he?
Gövden güzelmiş.
Ben dedim ben ben. He ben aradım öyle he. E dedi iyi yapmışsın he. Allah bakan dedi ki ben sana bir gün yemek göndereceğim dedi dedi. Merak etme dedi.
Vikine bale.
He sağ olsun Allah razı olsun. He. Ben de Fatma dedim valla dedim bak dedim hani dedim ben ne oldu?
Labdine labdine.
Ben ben iki sene oturacağım dedim. İki sene sonra daha dedim. Sen geçmesen ben yine sen otururum değil mi Hamza? He dedi sana yok canım doğru diyor. Hadi bak Fatma dedim sen niye geçmiyorsun kızım dedim. Sen manyaksın dedi.
Rotate'den seni hemen döndürelim.
Bak haklısın. Dedi bir tane borcumuz var dedi de geçerdim dedi. Biz iki sene seyrettik ama iki sene sonra dedi Allah büyüktür dedi.
Tekine böyle bu te.
Yok den boş ver Hamza bizim gidelim yok. Bizim Hatta ben dedim Hamza'ya sordular dedim.
Arkadaşlar karşılıklı yazıyorum.
Dedi Ahmet'e yüz elli lira para verdi bir sene oturacağım Hamza dedi.
Tek abone olanlara.
Çok güzel lan dedi.
Karşılığım bu. Tek abone olanlara.
Güldü. Hani dedim, dedim biz dedim Fatma dedim ben dedim başkasına vereceğim, abime veririm, abim de günah dedim. Ben öyle şey yapmıyorum dedim. Hani ama dedim bir iki sene sonra bak biz Hamza sözleşmeyi yapmışım bak sana söyleyeyim ha.
Son bu kaldı.
Olur da geçerse çıkarız.
Evet.
E geçmese kendi otururuz.
Bitti.
Aynen bak otururum bak yine söyleyeyim otururum kenara. Ama inşallah bu parayı yapar da Ahmet sen bari uslu oturursun. He otur kira da paranın faizidir boş ver ne alacaksın? He. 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 Aynen.
Evet arkadaşlar bu kadar.
He. Aynen Mustafa. Bak olur da sana sen çık çıkacaksın.
Bunu da kaydedelim.
Bak ben sana söyleyeyim. He. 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 Aynen. Yani sen diyorsun kiraya oturursan patlatmaz mıyım?
Swing on iki. Kaydettik.
He aynen Hamza.
Videomuz bu kadardı. Bay bay. Ay durun arkadaşlar. Neyse boş ver. Bay bay.
He sağlam çıksın.